Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere Ayşe Mece, Ayşe Mece diyorum, Bilge Arı'nın kıyafetlerini vereceğim. Bu kıyafetler arkadaşlar ben çok seviyorum. Bunu herkese vermek istemiyorum. O yüzden önce bir ev kuralım. Hemen şuradan gidelim şöyle. Bir tane ilk baştaki bir ev yaptım. Hemen girelim. Ay, kapıyı kilitleyelim. Hadi bakalım size gösteriyorum. Önce odaya girelim bir tane. Hı. Önce şuraya girip ben bir şunu, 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 şunu. Ay bu ne be? Şunu, şunu, şunu. Çıkartalım bir hepsini öncelikle. Şu kulaklık da bir çıkarsa, çıksana ha. Evet. Önceki birinci kodumuz şu. Evet arkadaşlar, bu kod suratı. Hadi diğer koda geçelim. Evet arkadaşlar, bu da saçları şu şekilde. Bu kod da kıyafet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da tatlı kulaklığı. Evet arkadaşlar, bu da kalpli küpeleri. Arkadaşlar e, kolyesi kalpli. Evet, bu şekilde oldu. Ben çok beğendim Bilge'nin kostümünü. Hadi bununla dışarıda birilerini kandıralım. Arkadaşlar birinin evine girdim. Bakayım. Kaçayım. <laughs> Neyse hemen ben ışınlanayım. Yani şakalamak yerine şu şekilde. Havuzdan. Havuz kaydırağından. Bu arada kimsenin haberi yok benim video çektiğimden. Arkadaşlar bu arada gösterdiğim şeyin yüzüşü de bu şekilde. Ben kendim bu şekilde ayarladım. Bir ara ben A Ş M C kostümüyle Roblox kapanmadan önce birini kandırmıştım. Yazık o da inandı. Şey diyor, Yusuf abi nerede Yusuf abi? <laughs> Dur bir saniye, bunu kaçırayım bir. Ortamı seven araç. Ben de geleyim. Ay kötü kalpli çocuk. Ben de bineceğim. Ben de biniyorum. Bindim. Dur ya, hiçbir şey belli olmadı. Aha. Aa, kaldım burada. İmdat, kaçırıyorlar. Neyse. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Görüşürüz. Bye bye.